Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamı da bitirdim. Yani 8 saat 20 dakikalık bir çalışma oldu. Böyle yani güzel bir çalışmaydı bence. Verimli geçti ama bilmiyorum, yapılacak birkaç bir şeyim daha kalmıştı. Onları yapamadım ama olsun. Geçmeden önce eğer abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Olursanız beni mutlu edersiniz. Çünkü izleyenlerin çoğu genelde abone olmamış. Öyle. Şimdi geçelim. İlk önce paragraf çözdüm. Şöyle 2 test civarında 20 soru falan çözdüm. Biraz zorlandım bugünkü. Testlerin konuları zordu çünkü. Beni zorladı yani. Daha sonra açıkenar bağıntılarında dün dinlemiştim Kenan Kara'dan. Bugün de onun 3 tane testi vardı. Onları çözdüm. Üçgenlerde sadece merkezler kaldı. Yani yarın üçgenlerde merkezleri dinlerim. Bu hafta kesin üçgenler biter inşallah. Bu üçgende merkezlerin testleri. Öyle üçgenler bitecek yani. Keyifliydi üçgenler. Seviyorum bayağı. Böyle. Ondan sonra TYT Matematik'te Eyüp Bey'i dinliyorum. Eyüp Bey'den bugün köklü sayıları dinledim. Şöyle işaretlemiştim. Kolay açayım diye. Köklü sayılarda şöyle notlar alarak ilerledim. Gayet güzeldi bu arada konu anlatımı. Ve ilk 12 konuyu da bitirmiş olduk. Bir tek çarpanlara ayırma kaldı sanırım. O ilk 12 konunun içinde mi tam bilmiyorum ama o kaldı yani. Onun dışında sonra oran orantıya falan geçiyor. Ben problemleri dinlemeyeceğim sanırım. Çünkü iki kaynaktan zaten çözüyorum. Gerek yok bence. Şöyle ilk önce buradan problem çözdüm. Onları göstereyim. Bugün bu kitaba o kadar vakit harcadım ki. Ya benim kafam çalışmıyordu bugün. Ya da sorular çok zordu bilmiyorum ama yani çok zorlandım. Acayip zorlandım. Şöyle. Hele şu soruyu hala çözemedim. Bence bu sorunun sayıları yanlış. Çünkü denklemim çıkmıyor. Yani bilmiyorum. Çözümüne de baktım. Çözümünde de sayıları farklıydı bu. Bu sayılar değildi yani Eyüp Bey'in çözdüğünde. Farklı sorular vardı. Anlamadım. Öyle. Şu sorular çok güzel bakın. Zor ama bence saçma değil. Gayet güzel. Bazı denemelerde de çıkıyor bu arada. Gayet güzel sorular. Siz de bakabilirsiniz. Daha sonra üslü sayılarda size geçen demiştim ya. Çözdüm ama yanlışlarıma tam bakamadım. Onlara baktım. Onlar da o kadar zordu ki. Yani çok zordu, bilmiyorum.
O yanlışlarıma baktım. Üslü sayıları bitti yani. Artık hiç boş sorum yok. Bayağı güzel sorular da vardı yani. Kızıyorum ama bazı sorulara da çok güzel bakış kazandırıyor bence. Çok güzel anlamda. Köklü sayıları dinledim demiştim ya. 2 tane de test çözdüm. Ama bu sefer de bunun yanlışlarına bakmadım. Artık yarın bunun yanlışlarına bakacağım. Çünkü çok yoruldum. Böyle birkaç tane daha test var. Bunları da bitirince bitiyor. Bu arada Barış'ı bayağı çözdüm. Ben tek Barış'ı çözüyorum ve bayağısını çözdüm bakın. İyi gidiyorum Barış'ta. İnşallah katkı sağlar yani. Daha sonra son çalışmam biyoloji. Ya matematikte çok vakit aldığı için valla çok bitti çalışmalar. <laughs> Çok bir şey yapamamış gibi gözüktüm ama gerçekten matematikte çok uğraştım. Soruları direkt dinlemedim yani. Çok üstüne uğraştım. O yüzden böyle oldu. Şöyle canlıların sınıflandırılması ünitesini tamamen bitirdim. Konuyu dinledim. Zaten benim biyolojim iyi yani. Öyle bir şeyim yok. O yüzden dinledim yani. Gayet eğlenceli geçti. Şöyle notlar aldım. Ondan sonra böyle. Sadece bu tekrar kısımlarını bırakıyorum. Çünkü ben bunları bir sayfalık böyle sadece çok önemli bilgileri tablete not ediyorum kendim. Onu yaparken de daha sonra yeni çalışmış oluyorum ya. Hemen şu kısmı yapıyorum. Çok güzel oluyor. Öyle. Yani artık biyolojide hücre bölünmelerine geldim. Yani arkadaşlar bitiyor, bakar mısınız biyoloji? Biyolojiyi bitireceğiz. Kimya da o şekilde. Bir tek fizik biraz sıkıntı. Bu arada fizikte elektriğe geçiyorum ama fasikül mü alsam bilmiyorum. Siz nasıl yapacaksınız? Kitaptan gitsem bilmiyorum. Elektrik önemli. Belki de optik ve elektrik için fasikül almam gerekebilir. Ama çok uzun sürer o zaman da. Planımı aksatabilir. Bilmiyorum. Öyle. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Okullar açılacak. Tabii bizim için bir şey değişmeyecek ama ben artık vallahi 8 saatin altına düşmemeye çalışıyorum. Dün biraz düştüm ama <laughs> yani arada da olur herhalde öyle. Dün çünkü kütüphane kapalıydı. Böcek ilaçlaması mı ne bir şeyler varmış. Başka kütüphaneye gittim. O kütüphane o kadar kötüydü ki. Bilmiyorum. Böyle. Siz günde kaç saat çalışıyorsunuz? Yani inşallah güzel geçiyordur bakalım. İyi akşamlar.